Hepinize selam olsun beyler. Bugün PUBG Mobile'de kutu açılımı yapacağız, başlayak. Kaç aydır biriktirdim. Parçayı bozacağım. 147 tane mi? Bozuyorum. V'ye bozdum, şimdi açak. Bismillah başlıyorum. Lan hep çöp çıkıyor ya. Yeter. Hep aynı çıkıyor. Arkadaşlar hep çöp çıktı, keşke 416 buz diyarı çıksaydı da 2 seviyeye yükseltebilseydim. 2 bölüm için 50 like. Bay bay.